Evet, herkese iyi akşamlar, sevgiler. Yeni bir belgeli yorumla e, beraberiz. E, farkında mısınız? Ne zaman Ayhan Bora Kaplan'la ilgili bir gelişme olsa birisi saraya gidiyor, dün akşam olduğu gibi. Ya da ne zaman Sinan Ateş cinayetine ilişkin bir belge çıksa birileri bir mesaj yayınlıyor veya duruşma öncesi ortalık karışıyor. E, anımsayın, bir Temmuz öncesi mültecilere yönelik, ki Sinan Ateş duruşması vardı bir Temmuz'da. Mültecilere yönelik tecavüz iddiası sonra saldırılar başlamıştı. Kayseri'de ateşlenen kıvılcım vardı. Kısa sürede başka şehirlerde sıçramıştı. Sonra da bıçak gibi kesilmişti. E, devlet içerisinde herkesin konuştuğu bir kavga var. Artık net bu. E, bu önemli virajlarla okumak mümkün. Bir tarafta Türkiye'nin bu şekilde yönetilemeyeceğini anlayan klikler var. Diğer tarafta ise her ne olursa olsun e, bu düzen sürmeli diyenler var. Çünkü düzen sürmezse olanakları ortadan kalkacak. Dahası ortaya çıkan çürük sistem içinde suçlarının faturasını ödeyecekler. Net olarak okumamız bu şekilde. E, burada neler olduğuna bakmak gerekiyor. Bahçeli tam da on beş Temmuz'da e, özel harekata neden el öptürdü sorusunu sormak gerekiyor. ÖSO kuvvetleri, Hamza Tugayları ve Süleyman Şah birlikleri neden önce e, Devlet Bahçeli'yi, ardından ülkücü mafya lideri Alaaddin Çakıcı'yı özel yatında ziyaret ettiler sorusunu sormak gerekiyor. Süleyman Soylu niye dokunulmazlığım kaldırılsın dedi. Dün gece neden Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ziyaret etmek için saraya çıktı? Bunların hepsi birbirine bağlı. Buyurun. Ee, yayına başlamadan önce o klasik hatırlatmayı yapmak istiyorum elbette. Bu haber ve videoların daha çok kişiye ulaşması için abone olmayı unutmuyorsunuz. Bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz ve katıl butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Ne oluyor? Genel olarak olan şudur. Ee, Türkiye e, bugün yedi Haziran bir Kasım iki bin on beş kanlı seçim süreciyle başlayan ve on beş Temmuz iki bin on altıda çok sert bir ivme kazanan, iki bin on yedi iki bin on sekizde de başkanlıkla sonuçlanan sürecin zehirli meyvelerini topluyor olan bu. Eğer bu meyveler ülkeye yedirilmeye devam ederse kaçınılmaz bir ülke ölümü ortaya çıkacak. Elbette organik bir şeyden söz etmiyoruz. Ülkeyle beraber yurttaş söyleyecek.
E, darbeler nasıl olur sorusunu sormamız gerekiyor burada. Darbe nasıl olur? Ülkede güvenlik sorunu oluşur. İktidarlar bu işin içinden çıkamaz. Asker yönetime el koyar. Türkiye'de ya da işte e, Orta Doğu ülkelerinde ya da Latin Amerika ülkelerinde e, çok uzunca süredir gözlemlenen mesele budur. Türkiye'de on beş Temmuz darbesiyle bu algı biraz değişti ya da bu durum biraz değişti. E, sorun ne istediğinizde vermedik e, sorunu oldu. İki yeşil, para ve siyasal İslam'da ortak, A K P ve cemaatten söz ediyoruz. Rantı ve kurumları paylaşamayınca Türkiye yangın yerine dönmüştü. Fakat darbeden sonra enteresan bir şey oldu. Yeşillerden biri tasfiye edildi. A K P diğer yeşil yeni bir ortakla yola devam etmek istedi. Çünkü yetmiyordu hiçbir şey. Ortamı dizayn etmek için e, yeterli gücü yoktu A K P'nin. E, İslamcı, e, İslamcı ortaklığı yerini Türk İslam sentezine bıraktı. Şimdi, şimdi ne oldu? Bugün Türkiye'yi esir alan e, olayların gölgesinde anlıyoruz ki esas mesele böyle beka, refah sağlamak filan değil, Türkiye'yi talan etmekmiş. Bugün itibariyle artık görünen tablo, anlaşılan durum e, net olarak budur. Darbe sonrası iktidar içerisinde eşkıyalaşan yapılar ortaya çıktı. Bunu da böyle elle tutulur bir biçimde görüyoruz e, bugün itibariyle yine. Bu yapılar her kuruma sızdı ve bu yapılar tarafından yine tüm kurumlarda paylaşıldı. İşte tam da Türkiye'de bugün olan şey bu. E, bu yapılar birbiriyle savaşta ve ister kabul edelim, ister korkalım, ister kabul etmeyelim, yeni darbe riskleri de kapıda. Bugün sadece devlete çöken FETÖ benzeri dinci yapılar yok, suç klikleri de var. Yani çifte bir tehlikeyi görüyoruz aslında. Ankara'da da siyaset içerisinde de bu böyle karından karından dillendirilen bir mesele. E, ateş giderek yükselecek gibi görünüyor. İsmini koyalım. İsmini daha da somut koyalım. A K P M H P restleşmesi bu. Mesajlaşması bu ve gittikçe büyüyecek bir kavga bu. Bu kavga ya da savaş nereden itibaren görünür oldu? Bunu sormamız gerekiyor. Bu önemli bir soru. Çünkü e, bir takım şeyleri, bir takım olayları kronolojiye dizdiğimizde içinden daha kolay çıkabiliyoruz. Parçalara böldüğümüzde daha kolay anlayabiliyoruz. Şimdi şöyle oldu. A K P işlediği çeşitli suçlarda çok utangaç davranıyordu aslında. Yani inkar yolu, işte olmamış gibi yapmak filan.
Oysa M H P farklı bir yol izledi. Aleni olarak suç işleme özgürlüğünü kullanmak istedi. Ve bu konuda e, A K P'nin tarzının tam karşısında mahcup değil, yüzsüzdü M H P. E, kurumların bir yandan tümünde etkin olmak istedi. E, Cumhur İttifakı ülkeyi bir kısır döngüye sürüklemişti. Ülke bir suç cenneti olmuştu hepimizin bildiği ve e, güven kaybı oldu. Güven kaybı olunca başka bir şey oldu. Para buharlaştı. Paranın buharlaşması seçmeni A K P ve M H P bloğundan uzaklaştırdı. E, Ayhan Bora Kaplan suç örgütünün bürokrasiye uzanan kolları gibi, yani bu suçlar gibi, Sinan Ateş cinayetinin e, toplumun her kesimini tedirgin ve rahatsız etmesi gibi, e, yönetime e, olan böyle güvensizlik, rahatsızlık e, derinleşti kamuoyunda. Yani örneklerden yola çıkarak anlatmak e, daha sağlıklı bir perspektif sunabileceği için bunları ifade ediyorum. Erdoğan e, bu nedenle yavaş yavaş ayrışma moduna girdi. Kimle? M H P ile. Kimle? Devlet Bahçeli ile. E, ekonomik felaket yerel seçimlerde iktidarı bitirince de kararını verdi Erdoğan. E, C H P ile yakınlaşma, suç dosyalarındaki ilerlemeler kıyameti kopardı. Yani Erdoğan aslında bu kararı verdikten sonra adımlar attı. Hep söylediğimiz gibi şunu söyleyeceğiz. Yani göreceksiniz bu programın e, sonuna doğru da göreceksiniz çeşitli örneklerden. Yani bu şöyle bir durum değil. Erdoğan iyi, çevresi kötü. Onu M H P kuşattı ve suça sürükledi. Böyle bir şey yok. Yani başından beri Türkiye'de yirmi iki yıldır aslında olan her şeyde Erdoğan iktidarı ve saray rejimi e, en az ortakları kadar çok suçlu durumda. Çünkü bu ortakları A K P seçti sadece kendi bekasını sürdürebilmek için. Peki, şimdi ne oldu? Yakın zamanda ne oldu? Aslında çok önemli şeyler oldu. Darbe tehlikesi kapıda falan diyoruz ya. Her gün bir darbe oluyor aslında. Silahsız bir darbe oluyor her gün. yirmi beş Nisan iki bin yirmi dört Devlet Bahçeli, Ferdi Tayfur'un Söyleten Sensin şarkısında spor sahası parkurunda uzunca bir yürüyüş yaptı. Mesaj çok açıktı. Erdoğan'aydı. Yani sen söyletiyorsun bunları dedi. on bir Haziran iki bin yirmi dört Devlet Bahçeli bana Allah yeter yüzüğü taktı, elin altında da bir dosya gösterdi. Yüzüğün üstünde tek başına olduğunu simgeliyor. Altında da bir e, dosya tutuyor. Dosyayı da A K P'nin suçlarına gönderme yapıldığı açıktı. E, Zafer Partili Ümit Özdağ, Zafer Partisi'nin genel başkanı Ümit Özdağ bu konuyla ilgili somut, enteresan bir şey söyledi. Yani e, somut e, olduğunu belirttiği bir şey söyledi. E, dedi ki bu hissiyat değil, somut gerçek. E, eski bir A K P'li bakan A K P'nin karanlık işleri diye nitelenen dosyayı Bahçeli'ye takdim etmiş. Bahçeli de bu dosyayla Erdoğan'ı tehdit etti. Şimdi bu dosya o dosyaydı aslında.
Devam edelim. Çok daha yakın bir tarih. E, darbe e, ve hamaset kutlamalarının demokrasi şölenlerinin sekizinci yıl dönümü on beş Temmuz iki bin yirmi dört. Devlet Bahçeli özel polis merkezini ziyaret etti. Pöhler sıraya girdi. Polis özel harekat. Ee, ama bunun yanı sıra Genel Müdür Süleyman Karadeniz de Devlet Bahçeli'nin elini öptü. Biat etti yani. Yani yanınızdayız, arkanızdayız, her neyse bu mesajı verdi. Ama bitmedi daha. on altı Temmuz iki bin yirmi dört, yani önceki gün Devlet Bahçeli makamında Özgür Suriye Ordusu ya da yeni adıyla, şimdi bu, buradan tabii şey çıkar, çıkarırlar yani adını bilmiyor filan derler ya, bütün, e, bütün hani e, e, gazeteciliğimizin bir bölümü cihadist faaliyetleri incelemek üzerine geçti ve takip etmek üzerine geçti. Yeni adıyla Suriye Muhalif Ordusu ve bunun içerisindeki çatısı altındaki Tugaylardan biri Hamza Özel Kuvvetleri Komutanı Seyf Bolat ve aynı zamanda da yanında Süleyman Şah Genel e, Komutanı, Süleyman Şah Birliği Genel Komutanı Muhammed El Cesim. Kendisini makamında ziyaret ettiler. Fakat dün bu görüşmenin bir devamı gerçekleşti. Çok enteresan bir görüşmeydi gerçekten de. Alaaddin Çakıcı'yı özel yatında yine aynı iki sözde komutan ziyaret etti. Ortaya bir kamo kondu bu ziyaret sırasında. Süleyman Şah komutanının esas ismi, burada kısa bir parantez açıp e, bir bilgi verelim. Ebu Gamşe. E, Türk vatandaşı yapılınca Muhammed El Cesim ismini aldı. E, bu kişi Reyhanlı'da gayrimenkul zengini. Ama sadece Reyhanlı'da değil, Mersin'de, Adana'da filan da epey e, enteresan yatırımları bulunuyor bu arkadaşın. Nereden geliyor bu yatırımlar? İşte böyle konsülde edilen, yol açılan yerlerden geliyor. Yani darbeden sonraki dosyalara baktığımızda ne olduğunu anlıyoruz aslında. Ne şekilde yürüdüğünü, sadece çökme değil, yol açıldığını. Evet, bu e, Muhammed e, El Cesim, Bahçeli'nin solundaki kişi, yani siyah kravatı olan kişi, e, e, Reyhanlı'da gayrimenkul zengini ve işte Adana, Mersin gibi e, illerde de e, çok sayıda malı, mülkü var. Ama ilginç olan şu: sentetik uyuşturucu ticareti, adam kaçırma, insan ticareti ve tecavüz iddialarında ismi geçiyor. Yani aslında haydan gelen paraları da net olarak görüyoruz. Çok içler acısı bir durum. Ama zaten biz bunu Türkmen Dağı çeperinde görmüştük. Yani Türkmen Dağı çeperi öyle bir şeydi ki, bu birlikler öyle birliklerdi ki sonunda İzmir'e indiler, iş insanlarından haraç topladılar. Şimdi evet, Bahçeli tarafından veriliyor bu mesajlar. Bahçeli'ye yakın isimler tarafından da sağlaması yapılıyor.
E, bu mesajlar kime veriliyor? Hemen söyleyelim. Hem yurttaşa veriliyor, bizlere veriliyor, medyaya veriliyor, gazetecilere veriliyor, hem de Erdoğan'a veriliyor elbette. E, çok açık bir anlam var. Gücümüzü sınamayın. Şimdi bakacağız. Gücümüzü sınamayın meselesinde ne kadar ilerideler ve ne kadar güçlüler. Aslına bakacak olursanız e, gerçekten de kurumların içerisine çok fazla sızdıkları için sıkıntılı bir durumda Türkiye. Diyor ki Devlet Bahçeli, bizim kolumuzun altında dosya var diyor. Bizim kollukta çok ciddi bir yapılanmamız var diyor. Ee, A K P'nin cihadistleri varsa bizde de Türkmen Dağı'na ve e, Suriye'nin muhalif yer, e, muhtelif yerlerine yayılmış dinci bozkurt yapılanmaları var diyor. Yani aslında A K P'nin karşısında da bir karşıtlık koyuyor. Bu güç gösterisinin e, sadece mesajlarda kalmadığını da görüyoruz. Somut halde olması e, tehlikedeki derinliği gösteriyor. Peki bu ne demek? Bu da şu demek. M H P A Y M'ye karşı Yargıtay ile kafa tutuyor A K P'ye. Çeşitli noktalardaki hakime, savcıya istediğini yaptırıyor. E, bunun net olarak bu şekilde olduğunu görüyoruz. Böyle olmasa Sinan Ateş cinayetinde mesajları çıkan şahıslar tahliye edilmezdi. E, Gezi sanıkları ya da Osman Kavala dosyalarında sadece mahkemelere değil, Tuğrul Türkeş ve A K P kalemi Abdülkadir Selvi'ye de ayar verilmezdi. Şimdi ortada da net olarak hem böyle fiziki olarak mesajlaşma anlamında ortaya konulan bir gövde gösterisi var. Hem de kurumlar üzerindeki yaptırımlarla bu işin daha böyle e, somut hale dönüşmesi var. Tabii A K P M H P ortaklığında e, A K P'li olup M H P e, uzantısı olan isimler de bulunuyor. Şimdi tabii e, bu isimleri böyle irdeleyeceğiz. Neler oluyor mesela? Süleyman Soylu saraya gidiyor. Sarayda neler oluyor? Hani mahrem diyor ama bu mahremiyet nedir? Çünkü saraya gidilen dönemler enteresan. Ee, bu kişilerden biri, yani bu uzantılardan biri, M H P'ye uzanan isimlerden biri e, saray danışmanı Mehmet Uçum. Her fırsatta Mehmet Uçum kaos, şiddet ve normalleşmeme çağrısı yapıyor. Bir diğer isim e, az önce de zikrettiğim e, yakından tanıdığınız e, Süleyman Soylu. M H P ve suç kavramlarının kesişim kümesi kendisi. E, çamur düzeninin sağlam bir bekçisi. Hem düzen sürsün istiyor, buralardan nemalanmak siyaseten ya da başka olanaklarından, hem de yargılanmasını istiyor. Yok istifa edecekmiş, yok böyle dokunulmazlığı kaldırılacakmış, kaldırılmasını istemiş, yok zırhlı aracını teslim etmiş. Ya Süleyman Soylu istifa eder mi? Evet, bu mesele üzerinde durmamız lazım. Hayır, blöf yapıyor. Hayır, şantaj yapıyor. Evet, devlet paralel bir devlet olmuş. Bir ayağı Süleyman Soylu'ya uzanıyor, bir ayağı başka yerlerde. Bunu tasfiye edil, e, edilemeyen, Anlattığımız, yıllardır anlattığımız, yakın dönemde böyle İçişleri Bakanlığı falan mentionlayarak anlattığımız emniyet ve yargı kliplerinden ve kapatılmaya çalışan dosyalardan görüyoruz. Ee, Süleyman Soylu'nun e, e, yönünü bu minvalde riskli çıkışlar değil, pazarlık ve şantajlar belirliyor. Zaten kendisinin bizce mesajı çok açık. Hadi beni tasfiye edin de e, olacakları birlikte görelim. Bu açıdan saraya gidiş zamanı e, çok manidar e, Süleyman Soylu'nun. Ayhan Bora Kaplan'ı e, tutukladıktan e, sonra darbe suçlamasıyla tutuklanan polislerin mahkemelerinin e, olacağı gün. Çok enteresan e, bir gün. Polisler tutuklanıp Ayhan Bora Kaplan'la iş tutan güvenlik ve yargı bürokrasisine ilişkin önemli evrakları yayınladığım bir süreç vardı. Yine bu süreçte ortalık karışmıştı. Ee, bunu da anımsayın. Yakın zaman önceydi. Polisler de tam bu dönemde tutuklanmışlardı. Sarayda ne oldu? Sarayda MİT zirvesi oldu. Sarayda ne oldu? Saraya Ali Yerlikaya davet edildi. Şimdi buralarda hep enteresan bir takım durumlar oluyor. Yani Türkiye'de hukukun kaçtığını, hukukun bittiğini siyaseten pazarlıkları ve şantajlar üzerine kurulan e, bir al gülüm ver gülüm ya da at pazarlığı meselelerinin döndüğünü net olarak görüyoruz. Şimdi Süleyman Soylu sadece bunları yapmıyor. Yani makam aracımı vereceğim, dokunulmazlığımı kaldırırım filan demiyor. Bir yandan da diyor ki ben bu devletin sağlam taşlarından biriyim. Aha rüştümü de on beş Temmuz'da ben ispatladım. on beş Temmuz'da e, T R T'yi ele geçir, e, geçirttiğini söylüyor, geçirdiğini söylüyor. İşte komutanın elindeki silahı vuruyor ve e, çatışmak için de daha rütbeli birini bekliyor. Süleyman Soylu'nun bize anlattığı hamaset e, durumu bu. Evet, bu hamasetin bir parçası olabilir Süleyman Soylu. Çünkü ekibinin orada olduğunu biliyoruz. Ayhan Bora Kaplan'ın orada olduğunu biliyoruz. Fakat o dönemin İçişleri Bakanı olan Efkan Ala e, paralel olarak aynı gün e, başka bir iddia ileri sürüyor. Nedir o? Diyor ki çok net iddiası aslında. Yani ve e, bu ifadeyi bizzat Süleyman Soylu'ya yönelik olarak söylüyor. Dönemin e, Emniyet İstihbarat Daire Başkanı Engin Dinç'i görevlendirdim diyor. Nerede? T R T önünde. Engin Dinç kim? Şimdi Ankara Emniyet Genel Müdürü. Yani Ayhan Bora Kaplan'a operasyon yapan polislerin amiri konumunda.
Bu operasyondan kim darbe çıkarmaya çalıştı? Yani polisleri tutuklayarak buna bakmak lazım. Ee, kim? Süleyman Soylu ve ekibi. Şimdi edindiğim bilgiye göre Engin Dinç ne olursa olsun bu operasyon sürecek diyor. Ve tam e, bu dönemde de Süleyman Soylu şov yapıp saraya gidiyor. Şimdi buralar arasında bir takım e, paralel yol haritaları var. Yani buralarda satranç oynanıyor ve bunları birilerinin e, görmediği zannediliyor. Bir parantez açmak gerekiyor elbette. E, Süleyman Soylu'ya karşı Engin Dinç ya da Efkan Ala e, güzellemesi yapacak değiliz. E, çünkü e, Engin Dinç, Hrant Dink ve Ankara katliam şaibeleri, Efkan Ala ise e, dönemindeki terör olayları, patlamalar ve Türkiye'de rekor kıran katliamlarla böyle soru işaretlerinin bol isimleri. Tıpkı şimdi Erdoğan hani e, evet bir e, kliye güzelleme yapılmayacak, bir e, siyasi oluşuma güzelleme yapılmayacak tıpkı. Şimdi Erdoğan Anayasa Mahkemesi'ni güçlendirmeye çalışıyor ya, yani ne için bilmiyoruz ya da hani güçlendirmek ifadesi ya da dizayn etmek ifadesi e, neden Anayasa Mahkemesi ile ilgili sık sık gündeme geliyor? Yani şimdi ne oldu? Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Sorumlusu Metin Kıratlı Anayasa Mahkemesi üyesi yapıldı. E, Metin Kıratlı e, bir A K P'li ile birlikte yüz altmış bin lira bir yemeğe ödemiş. Buradan da A K P'lilerin ne kadar zengin olduğunu e, görüyoruz. Ama esas e, mesele şu tabii. <coughs> Burada Metin Kıratlı meselesinde Pandora'nın kutusunu Sedat Peker açmıştı. Ne anlatmıştı Sedat Peker? İşte Suriye'deki ticaretten söz etmişti. Suriye'de ticaret yapmanız için e, tam makamını vereyim demişti. Metin e, Kıratlı Bey var. E, Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Bakanı külliyede e, ona gideceksiniz. Birkaç kamyon e, alışveriş. E, işte söylemiyorum diyor. Büyük şeyler e, diyor. Yani büyük, birkaç e, kamyondan bahsetmiyorum. Çok büyük şeyleri söylüyorum diyor. Kaçak ham petrol diyor. Çay, şeker, alüminyum, bakır, ikinci el araba, milyonlarca dolarlık şeyleri söylüyorum diyor. Çok büyük para diyor. E, Suriye mücadelesi için e, diyor bunlar sözüm ona diyor. Ama e, diyor e, bunun için de parayı veren devlet diyor. Şehit olan millet diyor. Oradan diyor bu ticarette de milyonları götüren başkaları diyor. İşte e, Metin Grup var diyor. Çeşitli iddialar ortaya koyuyor. Bu iddiaların bir kısmını e, yalanlıyorlar. Bir kısmı olduğu gibi duruyor.
E, Sedat Peker'in iddiaları bu sonuç itibariyle. Metin Grup var diyor, Murat Sancak, Ramazan Öztürk var diyor. Tüm, tüm hiyerarşi orada diyor. Ve biz bu ticaretin aslında Metin Kıratlı'dan başlayıp Suriye'de El Nusra'nın iktisat sorumlusu Ebu Abdurrahman e, tarafında bittiğini görüyoruz. Diyor ki orada El Nusra'nın iktisat sorumlusu Ebu Abdurrahman var. Ona gideceksiniz. Ebu Şeyma olarak da e, söyleniyor diyor. E, şu anda ticaret bu çark içerisinde yapılıyor diyor. Ama biz diyor ya da toplum diyor ya da e, hani e, devletin bazı görevlileri diyor, biz Türkmenlere e, yardım yapıyoruz diye bu işi biliyorlar diyor. Şimdi bu ne? E, bu şu. Hani e, bu meseleler aslında bu ortaklıklar Erdoğan'dan başladığı için ve sonuçta geldiğimiz noktalar her seferinde çok karanlık olduğu için işte Efkan Ala'nın konuşması, Metin Kıratlı'nın A Y M üyesi yapılması filan ölümle sıtma ilişkisi. <laughs> Yani bizi e, ölümü gösterip e, sıtmaya razı etme girişimleri bunlar. Devlet dediğimiz şey tam olarak artık devlet denilen şeye benzemiyor. Bunun da ismini koyalım. Ee, bildik müesses nizamdan, o hep konuşulan müesses nizamdan geriye kalan çıkar ve güç kaybetmeme ilişkileri. Bakalım bu güç oyunları ve ayaklar altına alınmış hukuk Türkiye'nin başına daha ne iş yaratacak? E bakalım e, sonuçta bir grup diğerini tasfiye edebilecek mi? Yoksa diğer grup e, ismini bile e, zikretmekten e, korkuyoruz. Darbe falan mı yapacak? E, seçimden sonra şöyle demiştik. E, sonuç ne olursa olsun tufan ya da daha büyüğü bir kasırga başlayacak. E, şimdi bu kasırga tam üstümüze gelmek üzere. Evet, net olarak bir cisim yaklaşıyor ve bunları anlatanları işte FETÖ'cülükle kendileri e, maklubeye kaşık sallamamış gibi teröristlikle, P K K'lı olmakla, D H K P C'li olmakla, ajan olmakla suçluyorlar. E, Türkiye kritik bir süreçte, bunu net olarak ifade etmek gerekiyor. Teşekkür ediyorum.